अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, इस बार मैंने ये वीडियो तुर्की ज़बान में बनाई है ताकि मेरे तुर्क दोस्त भी इसे आसानी से समझ सकें। Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizi Berlin'in en ikonik yapılarından birine götürüyorum. Berlin Katedrali, yani Almanca adıyla Berliner Dom. Bu etkileyici yapı şehrin tam kalbinde, Müze Adası'nda yer alıyor. Hemen yanında Berlin Sarayı, Altes Müzesi ve ünlü T V Kulesi gibi önemli yerler var. Berlin Katedrali sadece görkemli değil, aynı zamanda tarih dolu. Yüz yılı aşkın bir süre önce inşa edilmiş ve dev kubbesi Berlin silüetinin en dikkat çekici parçalarından biri. Katedralin içine girebilir ve tepesine çıkarak şehre yukarıdan harika bir bakış atabilirsiniz. Eğer tarihe, sanata ya da mimariye ilgi duyuyorsanız burası mutlaka görülmesi gereken bir yer. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve Berlin'den daha fazla içerik için kanala abone olun.